Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün adminlerimizden Gambler, Barrio ve Dişçi ile beraber 4 tane çok değerli karşılaşmayı değerlendireceğiz. Bu karşılaşmalar Kayserispor, Karagümrük, Galatasaray, Ankaragücü, Adana Demirspor, İstanbulspor, son maç olarak da Trabzonspor, Giresunspor karşılaşmaları olacak. Evet, çok önemli yorumlar gelecek bu maçlarla alakalı. Adminlerimizle beraberiz. Arkadaşlar bu hafta sonunda çok önemli bir derbi var. Bu hatırlatmayı da yapmak istiyorum öncelikle. Fenerbahçe Galatasaray. Bununla alakalı maç yorumunuz, tahmininiz varsa bunu Instagram, Twitter sayfamızdaki yorumda bulunuyorsunuz. Tahmininizi yapıyorsunuz. Eğer ki doğru bilirseniz, tahmininiz başarılı olursa sizi premium grupta, özel grubumuzda ağırlayacağız arkadaşlar. Hepinize tekrardan hoş geldiniz. Yayınımızı beğenip paylaşırsanız çok memnun oluruz. Merhaba Gambler.
Merhabalar, teşekkürler Keşkoyun. Selamlar arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum.
Evet, şans bizimle olsun. Merhaba Barrio.
Merhabalar Keşkoyun. Herkese selamlar. Güzel analizler çıktığını düşünüyorum. En sonunda da bir skor tahmini olacak. Onun için de arkadaşlar videoyu dikkatli bir şekilde dinlesinler. Diğer tahminler de çok kıymetli. Mutlaka atlatmadan dinlemelerini öneriyorum arkadaşlara. Tekrardan herkese selamlar.
Merhaba Dişçi, sen de hoş geldin.
Keşkoyun, herkese selamlar. Güzel analizlerimiz var Barrio ve Gambler'la beraber. Bakalım, dinlemeyi iyice böyle küçük küçük notlarınızı da almayı unutmayın. Herkese şimdiden bol şanslar.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, yayınımız 18 yaş altı dinleyicilerimiz için uygun değildir. Varsa onları dışarı davet ediyorum. Burada verilen tahminler, analizler adminlerimizin kendi analizleridir. Son karar size aittir. Ve ilk maç Kayserispor Fatih Karagümrükspor karşılaşması. Evet Gambler, sendeyiz. Ne diyorsun maç için?
Biliyorsun Keşkoyun, yine klasik Karagümrük maçını vereceğiz. 2 hafta oldu veriyoruz. Ve gayet güzel kazançlar sağlatıyor bize Karagümrük. Üstüne bayağı bir çizmiştik Karagümrük'le ilgili. Her maçında gol atıp gol yiyen bir takımdı. Keza benim için de Kayserispor öyle bir şey. Bu iki takım da ligin flash takımları olduğunu düşünüyorum. Şöyle son maçlarına baktığımız zaman zaten iki takımın da performansları ortaya çıkıyor. Genellikle gol atıp gol yiyen takımlar maçları genellikle 2.5 üste kadar da çıkıyor. Açıkçası ben bu maçın da gayet keyifli ve zevkli geçeceğini düşünüyorum. Bahis anlamında da güzel geçecektir. Canlıdan takip edecek olan arkadaşlar için önerim, ilk yarı bir gol bekliyorum. İlk yarı 0.5 üst seçeneğini değerlendirebilirler. Tabii ki de maç geneli 1.5 üstü benim için güven bahisidir. Bunu canlıdan takip edip değerlendirebilirler. Kombineci arkadaşlar için önerim. Kombine de değerlendirecek olsam bu maç için KG var tercihini değerlendirirdim. Ayrıyetten de 2.5 üste kadar da taşınabilecek bir maç.
Evet, teşekkürler ilk maç için. Evet, ilk yarısından bir gol, maç genelinde 1.5 üst güven bahislerimiz arkadaşlar. Kombineciler için karşılıklı gol var ve 2.5 üst seçeneğini canlıdan takip alım almanızı tavsiye ediyoruz ayrıca. Evet, ikinci karşılaşmamız lig lideri Galatasaray Ankaragücü'nü ağırlayacak. Bu maç hakkında ne düşünüyorsun Gambler?
Ya biliyorsun Keşkün bu haftada derbi var. Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Tabii bu maçta da biraz rotasyona gidebilirler diye düşünüyorum. Ama bu yenmelerine engel değildir Galatasaray'ın. Bu maçı da kazanmak isteyeceklerdir. Derbiye morale çıkmak isteyeceklerdir. O açıdan bu maçı da ben güzel geçeceğini düşünüyorum. Ankaragücü'nü zaten ligde takip ediyoruz. İnişli çıkışlı bir takım ama genelde gol buluyor. Her maçında da karşılık verebilen takım. Galatasaray'ın da defansında biraz sıkıntılar var. O açıdan da gol yiyebilir. Bu maçın da ben güzel ve zevkli geçeceğini düşünüyorum. Öncelikle tercihim canlıdan takip edecek olan arkadaşlar için ilk yarı bir gol bekliyorum. İlk yarı 0.5 üst seçeneğini değerlendirebilirler. Maç geneli 1.5 üstü güven bahisimdir. Ayrıyeten kombineci arkadaşlar için önerim ben Galatasaray'ın takım olarak 2 gol atacağını düşünüyorum. Tabii ki de alternatif tercihler olarak canlıdan takip edecek olan arkadaşlar 2.5 üste kadar gidebilir. KG var seçeneği gelme imkanı da var. Onu da canlıdan takip ederler arkadaşlar. Ona göre de değerlendirirler. KG varında geleceğini düşünüyorum ben bu maçta.
Evet, maç için güven bahisimiz maç geneli 1.5 üst. İlk yarısından 0.5 üstü deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ve kombineciler için de Galatasaray taraf olarak 1.5 üst ve maç geneli 2.5 üstü verdi Gambler. Tercih sizin. Mantıklı gelen tahmini oynayabilirsiniz. Üçüncü karşılaşmamız için Adana Demirspor karşılaşması İstanbulspor'u ağırlayacak. Çok önemli bir mücadele. Adana Demirspor ligde 4. sırada. Dişçi, ne diyorsun maç için?
Adana Demir İstanbulspor karşılaşması 5 Ocak Perşembe günü saat 20.00'da oynanacak. Gayet güzel, keyifli olacağını düşündüğüm bir karşılaşma aslında bu karşılaşmamız. Geçen hafta Beşiktaş'la oynadı Adana Demir. Yani çok daha böyle gollü beklediğimiz bir karşılaşmaydı. Böyle çok rahat 2.5 üstüne kadar gidebileceğini düşündüğümüz bir karşılaşmaydı ama 1-0 bitti. Yani Adana Demir'in bir direkten dönen şutu vardı. Yani kaçan önemli bir pozisyonu da vardı. Değerlendiremediler. Hani biraz daha böyle erken bir gol gelmesine rağmen tek golle bitti karşılaşmamız. Çok daha farklı olabilirdi. Adana'da da şöyle bir durum var. Yani Karagümrük galibiyeti vardı Beşiktaş maçından önce. Ondan önce de böyle 3-4 haftadır Süper Lig için puan alamamışlardı. Aslında hani ligde zaten şu an 4. konumdalar. İyi bir pozisyondalar ama hani biraz da aslında puana aç konumdalardı. Şimdi Beşiktaş'tan da mağlubiyet aldıktan sonra İstanbulspor evinde hani 3 puan için çıkacaktır diye düşünüyorum. İstanbulspor'da ama hani karşılaşmalarını izliyoruz, takip ediyoruz. Sürekli bir mücadele içinde olan, hani defansif olarak böyle kendini kapatmayan, açık futbol oynayan, uzun top gönderen, uzun toplarla böyle ilerleyen ve hani uzaktan da şutlar deneyen, baskı kurmak isteyen bir takım. Böyle özellikle Karşılaşmanın son dakikalarında böyle son 15-20 dakikada çok daha böyle baskılı bir futbol oynuyorlar. Çünkü genelde İstanbulspor'u biraz daha böyle diğer takımlar nasıl diyeyim güçsüz gördükleri için ilk böyle karşılaşmaya başladığı vakitlerde daha baskılı oynadıktan sonrasında takım artık yorulduğu için İstanbulspor baskı almaya başlıyor. Hani bunu çok net Galatasaray karşılaşmasında da izledik. Böyle çok fazla şey vardı, nasıl söyleyeyim, baskıyı kurabildiler. Bundan kaynaklı İstanbulspor'da gol atabilir diye düşünüyorum. Adana Demir zaten evinde gol bulacaktır. Bundan kaynaklı ideal tercihim iki takım da gol atabilmesi, karşılıklı gol var tercihi olacak. Karşılaşmanın 2.5 üste kadar da gidebileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda hızlı başlayacağını düşündüğüm için ilk yarısından gol bahsini değerlendirebiliriz. Korner anlamında da bence kornerlerde de 9-10 korner baremlerini de görebileceğimizi düşünüyorum. Bu anlamda da korner tercihlerini değerlendirebiliriz. Şimdiden aynı fikirde olan tüm dostlarıma bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkürler Dişçi. Evet, karşılıklı gol var seçeneğini öne çıkardın. 2.5 üst tercihi ve ilk yarısından da hızlı başlayıp bir gol seçeneğini de değerlendirmemizi tavsiye ettin. Özellikle canlıdan takip edip arkadaşlar bu maçtan çok güzel paralar kazanabiliriz. Kornerlerinden de 9-10 kornere kadar taşınabileceğini iletti Dişçi bize. Evet arkadaşlar, siz de bunlardan mantıklı gelen bahisi değerlendirebilirsiniz. Son karşılaşmamız Trabzonspor Giresunspor. Evet, Trabzonspor bu maçta merakla bekleniyor. Yukarıdan kopacak mı yoksa devam mı? Ne olur Baryo?
Evet, aslında bu maçı tercih etmemin sebebi derbi olması. Fenerbahçe'nin Galatasaray'la yapacağı çok önemli bir karşılaşma var. Diğer takımları da çok yakından ilgilendiriyor. Trabzonspor da son hafta oynadığı maçta ağır bir yenilgi aldı İstanbul'da. Karagümrük karşısında 10 kişi kalmışlardı. Rakibi de 10 kişi kalmıştı ama maçın sonlarına doğru iyice dağıldılar. Çok da etkili futbol oynayamadılar. Fenerbahçe maçındaki o etkili futbolu rakibini kitleyen defansif anlamda iyi olan bir Trabzonspor görmedim, ben izleyemedim. Ama bu maçta biraz toparlayacaklarını düşünüyorum açıkçası. Her ne kadar Trabzonspor bir sakatlar ordusu olsa da çok önemli oyuncuları yok. Olmayacak bu maçta. Defansta Bartra yok. Defansı derleyip toplayan bir oyuncuydu. Onun eksikliği mutlaka hissedilecektir. Visca yine sakatlandı. O da olmayacak. Denswil yok. Yine birkaç tane de önemli eksiği yok Trabzon. Ancak ben Trabzonspor'a burada güvenmek istiyorum. Bir şans vermek istiyorum. Çok da hani analiz anlamında uzatmayayım. Bu maça sadece bir skor tahminim var. Ben Trabzonspor'un zor bir maç olacağını bekliyorum. Ancak 2-1 kazanacağını düşünüyorum. Maç bence 1-0 Trabzon öne geçecektir. Sonrasında Giresun bence 1-1 yapacak. Dakika 70-80 civarında Trabzonspor bence bir gol daha atarak 2-1 maçı kazanır diye düşünüyorum. O yüzden ya bu maçı ilk gördüğümde aklımda hemen bir skor belirdi 2-1 olarak. O yüzden paylaşmak istedim. Umarım doğru bir şekilde skor tahminimiz sonuçlanır. Hepimize bol şans.
Teşekkürler Barrio. Evet, maçın nasıl bir senaryoda ilerleyebileceğini bize çizdi Barrio. Teşekkürler. 2-1 gibi flash bir skor tahmini de yaptı. Bakalım ne olacak bu maçla alakalı. Evet, 4 tane değerli maçı değerlendirdik arkadaşlar. Bunlardan mantıklı gelenleri alabilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz. 3 tane adminimle hepsinin emeklerine sağlık. Gambler emeğine sağlık.
Teşekkür ederim Keşkoyun. Yine çok güzel analizler çıktı. Umarım şansımız bol olur ve kazançla kapatırız. Hepimizin bol şansı olsun şimdiden.
Teşekkürler. Teşekkürler Barrio tahminlerin için.
Ben teşekkür ederim. Diğer analizler de çok güzeldi. Özellikle Dentis inanılmaz, yani güzel bir şekilde anlattı. Gerçekten böyle hani gözlerimi kapatıp dinledim o analiz kısmını Dentis'in. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımıza da, bizi dinleyen arkadaşlara teşekkürler. Desteklemeye esirgemesinler bizlerden. Hepimize bol şans.
Teşekkürler. Teşekkürler Dişçi.
Ben teşekkür ederim. Barrio ve Gameplayer'a da ayrıca teşekkürler değerli analizleri için. Güzel analizler olduğunu düşünüyorum. En azından doğru tercihler, doğru analizler olduğunu düşünüyorum. Bakalım şansımız bol olsun. Umarım beklediğimiz goller, analiz ettiğimiz sonuçlar gelir, karşılaşır ve hepimiz beraber kazanırız. Herkese tekrardan bol şanslar. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, 4 tane çok değerli bahis paylaştık. Bunlardan size de mantıklı gelenleri oynayabilirsiniz. Bu maçlarla alakalı skor tahminini yorumlara yazıp eğer ki doğru bilirseniz sizi özel gruplarımıza ağırlamak isteriz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir yayında görüşmek üzere. İyi günler.